Elazığ'ın Ağın ilçesine bağlı Yenipayam köyü sınırları içerisinde bulunan ve sadece kayıklarla ulaşılabilen Hastek Kalesi sığınakları, Keban Baraj Gölü'ne dikinen kayalıkların alttan itibaren kat kat oyulmasıyla yapılmış odalar ve bu odaları birbirlerine bağlayan dar galeriden oluşuyor. Dışarı kapalı sığınaklarda, kimi geniş kullanımlı bir salonu, kimi bir depoyu andıran odalarda ve galerilerde ise yer yer havalandırma, ışık alma ya da düşmana karşı savunma yeri olarak kullanılan mazgal delikleri bulunuyor. Türkmen akınlarından ya da Bizans saldırılarından korunmak amacıyla yapıldığı tahmin edilen Hastek Kalesi ve sığınaklarının net bir bilgi olmamakla birlikte tarih araştırmacılarına göre 1018'li yıllarda inşa edildiği tahmin ediliyor. Birinci katı baraj gölü içinde kalan ancak kuraklık nedeniyle sularının çekilmesi sonucu diğer iki katı su yüzeyine çıkan Hastek Kalesi ve sığınakları, tarih meraklılarının gezip görmesi için büyük bir fırsat olarak görülüyor. Yenipayam köyü sakinlerinden Mehmet Özlem, suların çekilmesinin ardından tarihi bir kalenin ortaya çıktığını belirtti.
Üçüncü katın tek yukarıdaki delikler gözüküyordu. Su altındaydı. Sunun azalmasıyla, suyun emmesiyle şu anda ikinci kat, üçüncü kat ve birinci kata neredeyse yaklaşmak şeklinde ya. Belki de birkaç ay sonra orada çıkar meydana.
Tarihi Hastek Kalesi hakkında bilgiler veren Özlem, herkesi bu tarihi güzelliği görmeye davet etti.
İşte o günkü şartlarda çekiçlerle koyulmuş. Çok manzaralı, güzel, temiz, şirin bir yer. Herkesin de buraya gelmesini tavsiye ederiz. Hastek Kalesi'ni görmesini arz ederiz. Bütün insanlar gelsin, buyursun, misafirimiz olsun. Hastek Kalesi'ni görmek isteyenler için büyük bir fırsat. Bu suyun çekilmesiyle bu güzelliği, tarihi yapıyı gelip görsünler.